Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün elmalarımızı süzeceğiz artık. Elma sirkemizi kuralı üç ay oldu ve bana çok fazla sorular geldi. Benim elma sirkem küflendi, küf oluştu. E, sirkem bozuldu mu, sirkemi dökmeli miyim gibisinden. Şimdi arkadaşlar kameramın açısını ayarlayıp sirkelerimi göstereceğim ve bu konularda hakkında da size bilgiler vereceğim. Nasıl bozulduğunuzu anlarsınız. E, ne zaman bozulmuştur? Bunlar hakkında bilgiler vereceğim. Görmüş olduğunuz gibi sirke analarımda hiçbir sıkıntı yok. Gör-, gördüğünüz gibi gayet de güzel bir şekilde oluştu. Zaten eğer ki sirkenizde sirke anası oluşmadıysa sirkeniz bozulmuştur. Bir kere buna özellikle dikkat edin arkadaşlar. Sirke anasının görevi sirkeyi korumaktır. Bu yüzden oluşur üzerinde. Eğer ki e, görmüş olduğunuz gibi kenarlarında bakın kırmızı kırmızı e, küfe benzer izler var. Arkadaşlar bu su çektiği için. İki parmak hatırlarsınız ben pay bırakmıştım suyunu koyarken ki karıştırırken dökülme olmasın diye. Çünkü yirmi bir gün boyunca karıştırmıştık. E, süzgecimiz, malzemelerimizi de hazırlamış, hazırladım şimdi arkadaşlar. Süzmesini yapacağım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce sirkemizi bir süzelim. Komple elmaları içerisine boşaltmanıza gerek yok. Eğdikten sonra zaten bütün suyunu boşaltacaktır. Bu kadarı da kafidir arkadaşlar. Evet, şimdi güzelce de tülbentimi toplayacağım. Bunu nasıl bir kavanoz almamız gerekiyor? Ben alış sirkesi de kurmuştum. Onun videosunu da çekmiştim. Nasıl süzülmesi gerekiyor orada. Özellikle bunlardan bahsettim. E, ağzı geniş bir kaba alacağım tekrar. Çünkü tekrar ikinci kere bir sirke anası oluşacağı için onu daha kolay bir şekilde almam için. Yaklaşık da iki buçuk üç ay boyunca karanlık yerde yine eski e, öncesi gibi bekleteceğim arkadaşlar. Daha sonra da tüketime hazır olacak. Evet, görmüş olduğunuz gibi güzelce süzdüm. Bunu da aynı şekilde bir cam kavanozun içerisine, gene cam olmasını tercih ediyorum. Çünkü uzun süre boyunca saklama yapacağız. Bunun içerisine alıyorum.
Zamanla dibinde tortular oluşabilir. Bunlar önemli şeyler değildir. Boz-, yine bozulduğu anlamına gelmez. Ee, o, o kısmını e, gene sirke kurarken de kullanılabiliyor arkadaşlar. O dibindeki o torfu oluşan beyaz beyaz torfular. Bu şekilde iki buçuk üç ay boyunca karanlık yerde yine muhafaza edeceğim arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi sirkemizin ikisini de süzdüm. Ee, bu kadar sirkemiz çıktı. Rengi de bu şekilde, koyu bir şekilde. Bu zamanla süzüldükçe de daha açık rengine ulaşacak arkadaşlar. E, çünkü süzüldükçe o torfu dibine inecek. O şekilde de rengi daha daha açılmış olacak. Evet, ağzını bu şekilde tutuyoruz. Kesinlikle kendi kapağını kapatmıyoruz. iki buçuk üç ay boyunca karanlık yerde yine muhafazasını yapıyoruz. Kesinlikle dokunmuyoruz. Sirke anasını gözlemliyoruz. Eğer ki dibine çökerse oluşan sirke anası, sirke anasını alıp kullanımına, tüketimine başlıyoruz arkadaşlar. Ee, özellikle dikkat etmemiz gereken hususlar bunlar. Bozulduğunu da tadından, kokusundan anlayabilirsiniz. Ee, beni izlemeye devam edin. Videomu faydalı bulduysanız kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.